Ya kendi de çıkacak ama.
Akbil dolum cihazına sıkıştı, hem kendine hem itfaiye ekiplerine zor anlar yaşattı.
Şimdi korkudan çıkacak o.
İstanbul Kağıthane Çağlayan Metrobüs durağında bulunan akbil dolum cihazının altına kedi sıkıştı.
Sıkışma yok abi, boşlukta. Şöyle bir açalım abi, vatandaş var geçsin ya.
Metrobüs durağındaki akbil dolum makinesinin altında bir kedinin korkuyla ses çıkardığını gören vatandaşlar kediyi çıkaramayınca itfaiyeyi aradı.
Şimdi korkudan çıkacak o.
Olay yerine gelen itfaiye ekipleri hayvanı sıkıştığı yerden ilk etapta kurtaramadı. Ekiplerin uzun uğraşları sonucu sıkıştığı yerden kurtulan kedinin iki ayağının kırık olduğu tespit edildi.
Var değil mi? O zaman direkt veterinere.
Yaralı kedi veterinere gönderilerek tedavi altına alındı.
Bir ameliyatla toparlayabileceğini ancak röntgenden sonra kırığın.